Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese selamlar. Bugün Mi on T Pro inceleyeceğiz arkadaşlar. Mi Store'dayım. Mi on T Pro bugün geçen sene çıkmış bir telefon ama ben incelemesi yoktu kanalda. Onun için bugün tam kafama kalktı Mi Store'a geldim yine. Mi on T Pro'ya hep beraber yakından bakacağız arkadaşlar. Hemen tasarımdan başlayalım. Arkadaşlar tasarımı arka tarafta sol üst köşeye konumlandırılmış kameralar var. dört adet. Şöyle odaklayabilirsem. Arkadaşlar üç tane kamerası sol üst köşeye konumlandırılmış. Bunun yanında çerçeveler metal ya da alüminyum olması lazım. İkisinden biri. Tam şimdi hatırlamıyorum. Arka taraf cam arkadaşlar. Corning Gorilla Glass beşte korunuyor. Bunun haricinde şurada bir Mi, Mi Store yazısı var. beş G olduğu söyleniyor. Alt tarafa geçtiğimiz zaman burada arkadaşlar sim tepsisi var. Burada hoparlör. Bir adet gürültü önleyici mikrofon var. Yan taraftaki çizgilerde arkadaşlar çekim gücü, anten çizgileri. Üst tarafa çevirdiğimiz zaman üst tarafta da arkadaşlar kızılötesi sensör var. Hoparlör var. Bir de bir adet burada da gürültü engelleyici mikrofon var. Yan tarafların alüminyum metal olduğunu söyledik. Ön tarafa geçtiğimiz zaman arkadaşlar ön tarafta gördüğünüz gibi ön tarafta arkadaşlar gördüğünüz gibi delikli bir kamera var. Delikli kamera Delikli kamera arkadaşlar sol üst köşeye konumlandırılmış. Bu çerçeveler gayet ince tutulmuş önceki modele göre arkadaşlar. Şöyle telefonu kapatırsam belli olur. Yan tarafta bunlar. Onun haricinde arkadaşlar tasarım bu şekildeydi gördüğünüz gibi. Tasarımdan sonra kameraya geçelim. Arkadaşlar ana kamerası geçen sene Samsung üretimi yüz sekiz megapiksel ana kameralarından arkadaşlar. bir nokta bir bölü otuz üç inç büyüklüğünde, diyafram açıklığı da f bir nokta seksen dokuz ana kameranın. Şöyle odaklayabilirse yaklaştırdım. f bir nokta seksen dokuz, seksen dokuz arkadaşlar. Diyafram açıklığı. Gayet büyük bir sensör. Sensör büyük olduğu için gece fotoğraflarında ışığı daha iyi alacak ve daha güzel fotoğraflar elde etmenizi sağlayacak. Onun yanında arkadaşlar geniş açı kamerası on üç megapiksel çözünürlüğünde şu aşağıdaki arkadaşlar şu f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip. Bu da geniş açı fotoğrafları çekmenizi sağlayacak. Alttaki kamerada beş megapiksel makro kamerası arkadaşlar. F iki nokta dört diyafram açıklığında. Yan tarafta da tek tonlu ledli flash var arkadaşlar. Üst tarafta da hiçbir şey yok. Kameralar bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar kamera arayüzüne hep beraber bakalım. Odaklamada Arkadaşlar gördüğünüz gibi kamerası şu an e, gördüğünüz gibi bu şekilde sıfır nokta altı inç. Bu geniş açı fotoğrafı. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Bu şimdi bir x seçeceğim. Bu da bir x arkadaşlar. Gördüğünüz gibi detaylar gayet iyi, net, keskin. Dolgun fotoğraflar elde edebiliyorsunuz. Burada portre modu var. Portre modu çektiğiniz zaman arka tarafı arkadaşlar blurlandırıyor ve öndeki nesneyi ön plana çıkarıyor net bir şekilde. Portre modunun özelliği bu zaten arkadaşlar. Buradan arkadaşlar daha fazla geldiğiniz zaman buradan gece modunu seçebiliyorsunuz. Gece modu, kısa video, panorama, belgeler, vlog, ağır çekim, hızlandırılmış, çift video, uzun pozlama, klon gibi özellikler var. Çift video hem ön hem arka kamerayı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar çift videoda. Çift videoyu açtığınız zaman şu şekilde oluyor arkadaşlar, bakın. Yani sinematik tarzda bir mod arkadaşlar. Hem önle hem arka kamerayla çekim yapabiliyorsunuz. Çift videoda. Burada H D R açabiliyorsunuz. Burada flashları açabiliyorsunuz kendinize göre. Yapay destek, yapay zeka destekli al kamera var arkadaşlar. Buradan onu açıp kapatabiliyorsunuz. Şu an açık. Ben açık bir şekilde yaptım yapay zeka kamerasını. Burada arkadaşlar yüz sekiz megapiksel kamera modu. yüz sekiz megapikselde de iki x'e kadar yakınlaştırabiliyorsunuz. yüz sekiz megapikselde de bu şekilde arkadaşlar telefonumuz. Onun haricinde arkadaşlar burada Pro mod var. Burada Pro modda işte shutter süresini, I S O ayarını buradan ayarlayabiliyorsunuz. Farklı lenslere geçiş yapabiliyorsunuz. Çekim yapabiliyorsunuz yine. Kendinize göre ayar yapabiliyorsunuz. Birçok ayar arkadaşlar. Auto, ondan sonra I S O, ev, geniş açı, makro, çeşitli çekimler yapabiliyorsunuz arkadaşlar bunda. Arkadaşlar video olarak arkada dört K altmış F P S. Burada da video modlarına girdiğim zaman onun haricinde en fazla dört K altmış F P S, bunun yanında bin seksen p otuz ve altmış F P S çekebiliyor. dört K altmış F P S'e kadar video çekim özelliği var. Altta da makro kameraya şuradan geçebiliyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman makro kameraya geçiyor arkadaşlar. Yine hareketli cisim takip özelliği de var. Kılavuz çizgileri de var. Buradan düzeltebiliyorsunuz. Sil çerçevesi ve düzelt gibi özellikleri var. Ön kameraya geldiğimiz zaman arkadaşlar ön kamerada yirmi megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta iki diyafram açıklığında arkadaşlar. H D R açtım ben ön kamerada.
H D R açık. Hemen önüne de bir selfie. Ön kamerayla da fotoğraf çekelim, gösterelim. Ön kamerası da bu şekilde arkadaşlar. Gayet saçımı falan iyi ayırmış. Arka taraftan. Benim telefonumla çekmiş. Ön kameranın kullandığı şekli bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kamera arayüzünü geçtik. Ayarlara geleceğim ben buradan. Arkadaşlar. Ayarlara geldiğim zaman şimdi arkadaşlar işlemcisinden bahsedelim. Telefon hakkında girelim. Tüm özellikler. Arkadaşlar işlemcisi bu telefonda geçen senenin en güçlü amiral gemisi işlemcisi var. Snapdragon Qualcomm'un ürettiği Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcisi var arkadaşlar. Bu telefonda. sekiz çekirdekli bir işlemci. Maksimum iki nokta seksen dört gigahertz'e kadar çalışma sağlayabiliyor arkadaşlar. sekiz gigabayt sistem RAM'i var. Sistem belleği var. Bunun yanında Android on güncellemesiyle gelmiş bu telefon. Ama güncellemeyle Android on bir, on iki al-, alır arkadaşlar. Rahat bir şekilde. Çünkü yeni bir telefon daha henüz. Onun haricinde arkadaşlar işlemcisi bu şekildeydi. sekiz gigabayt RAM. Bundaki şimdi iki yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza var arkadaşlar bunda. Evet. Yine devam ettiğimiz zaman arkadaşlar arkadaşlar şarj azdı. Şarj azaldı. Videoyu kısa tutacağım. İşlemcisi de bu şekilde arkadaşlar. Buradan çeşitli ayarlar yapabiliyorsunuz. Bu arada bu telefon ekranı arkadaşlar I P S L C D bir ekrana sahip. Bunun yanında yüz kırk dört hertz ekran yenileme hızı var arkadaşlar. Ekran yenileme hızını da şuradan ayarlayabiliyorsunuz. altmış standart, orta doksan, yüz kırk dört Hertz'de yüksek yenileme hızı, her şeyi canlı tutar arkadaşlar. E, bataryası beş bin miliamper arkadaşlar. Bunun yanında otuz üç watt hızlı şarj desteği var. otuz üç watt hızlı şarj desteğiyle yaklaşık bir saatte şarj olur arkadaşlar tamamen. Bataryası. İşlemcisinden bahsettik. Güncellemeler gelmiş ama biz tabii güncellemeyiz. Arkadaşlar bu telefonun hafıza kartı desteği yok. Maalesef. Ya yüz yirmi sekizliğini alacaksınız ya da iki yüz elli altı olan versiyonunu alacaksınız. M I U'nin en yeni M I U güncelleme gelmiş. Android herhalde veyahut da M I U ikisinden biri gelmiş olmalı.
Ekran gayet akıcı arkadaşlar, net, keskin. bin seksen iki bin dört yüz çözünürlüğünde ekran çözünürlüğü var arkadaşlar. üç yüz doksan beş P P I'de e, ekran yoğunluğumuz var. P P I değerinde. Onun haricinde arkadaşlar altı nokta altmış yedi inç ekran boyutu. Bunun yanında da kozmik siyahı, ay gümüşü, tam mavisi. Burada bizdeki bizdeki rengi arkadaşlar ay gümüşü veyahut da kozmik siyah olabilir. Kozmik siyah arkadaşlar bizdeki. Az griye kaçmış. Renk seçenekleri bu kadar. Arkadaşlar bu telefonda Snapdragon sekiz yüz altmış beş olduğu için P U B G, Call of Duty gibi günümüzdeki bütün online oyunları Asphalt, P U B G, Call of Duty ve diğer bütün üst düzey oyunları rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Çünkü Snapdragon sekiz yüz altmış beş var. Bir de yüz kırk dört hertz ekran yenileme hızı var arkadaşlar. İkisi birleştiği zaman rahat bir şekilde kasma donma yapmadan oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bütün oyunları. Bunun yanında bu beş G arkadaşlar. beş G destekli. Wi-Fi altı desteği de var arkadaşlar. Kızılötesi sensörü gösterdim. Kızılötesi sensörü de üst tarafta kumanda olarak kullanabiliyorsunuz. Uzaktan kumanda olarak kızılötesi sensörünü. Bunun haricinde arkadaşlar şu dakika şu kamera ayarlayayım. Bunun haricinde telefonumuzda çeşitli duvar kağıtları var arkadaşlar. Bu duvar kağıtlarını ayarlayabiliyorsunuz buradan.
Ben birazdan geleceğim abi de benim
Ondan sonra burada ayarlardan istediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Burada yeni kontrol merkezi var arkadaşlar. Bu yeni kontrol merkezini ayarlardan ayarlayabiliyorsunuz. Burada bir sürü ayar var. Yönü kilitle, tarayıcı, rahatsız etme, pil tasarrufu, uçak modu, bağlantı, yansıt, titret, N F C. N F C özelliği de var arkadaşlar. Temassız ödemeler yapabiliyorsunuz. Bir sürü özellik var arkadaşlar burada. Kendiniz ayarlayabiliyorsunuz.
Bekliyorum abi.
Parlaklığı oldukça gayet iyi arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız parlaklık konusunda.
Daha sonra. Hadi kolay gelsin.
Arkadaşlar evet, sizlerle bugün Mi on T Pro'yu inceledik. Şöyle unuttuğum bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Söylemediğim. İşlemciden bahsettik, RAM'den bahsettik, arayüzden bahsettik, kameralardan bahsettik. Telefonumuz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle önün arkasını göstereyim iyice. Evet.
Telefon iki yüz gramın üstünde arkadaşlar. Biraz ağır. Ama tabi bu kişiden kişiye değişir. Ben ağır telefon istemiyorum derseniz başka telefonlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu telefonda hafıza kartı desteği yok. Ya yüz yirmi sekizini alacaksınız ya da iki yüz elli altısını. Ee, bunun yanında hafıza kartı desteği yok dedik. Onun haricinde arkadaşlar üç buçuk milimetre kulaklık girişi yok. Dönüştürücüyle bağlayacaksınız kulaklığıyla arkadaşlar. Dönüştürücü kullanacaksınız. Bunun yanında çift stereo hoparlör var. Ben incelemelerde diğer kanalların incelemelerini izlediğim zaman sesi gayet iyiydi. Yani zaten çift stereo hoparlör var arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Evet arkadaşlar, daha sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.